Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, genelde yaşadığımız kaygılı durumlarımızda, stresli yaşam olaylarımızda ve e, özellikle bazen e, hayatımızın çok önemli dönüm noktalarında duygularımızı kontrol edebilmekte zorluk yaşıyoruz. Ve bu olumsuz duygular e, bizim bedenimizde, düşünce yapımızda sağlıklı bir şekilde hareket edebilmemizi ne yazık ki engelliyor. Özellikle mesela çok yoğun öfkeliyken daha doğru kararlar vermekte zorluk yaşıyoruz. Ya da çok fazla aşırı üzüntülü bir ruh hali içerisindeyken daha sağlıklı düşünebilmemizin önüne e, ne yazık ki bir bariyer koyuluyor gibi oluyoruz. O yüzden yaşamış olduğumuz bu olumsuz duyguların seviyesini bir şekilde azaltmaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ve bu duyguların seviyesini azaltma yöntemi olarak da elimizin altını ne kadar çok güçlü tutarsak o kadar çok sağlıklı bir şekilde baş edebilme yöntemlerinizde kendimizde uygulamaya başlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi bu videomda daha çok sizin kendinizi rahat hissedebilmenizi, daha sakinleşebilmenizi sağlayacak küçük bir egzersiz yapmayı düşünüyorum. Bu egzersizde nefes alışverişleri yaparak şimdi ve buradaya odaklı bir yaklaşım içerisinde olmanızı isteyeceğim. Özellikle şu anda bedeninizi fark etmeye başlamanızı istiyorum. Kendinizi bir toparlayın. Oturduğunuz koltukta dik bir pozisyonda oturmaya çalışın. Dik bir pozisyonda oturuyorsunuz. Gözlerinizi bir yere sabitleyin. Bu karşıda bir yer olabilir, tavanda bir yer olabilir ya da gözlerinizi kapayabilirsiniz. Söylediğim şeyleri aklınızda, zihninizde canlandırmaya çalışın ve yapmaya gayret gösterin. Derin bir nefes alın. Nefes alırken burnunuzda oluşan havanın soğukluğunu hissedin. Ve verirken nefesin burnundan çıkarken o sıcaklığını fark edin. Tekrar yeniden derin bir nefes alın ve nefesinizi yavaşça veriyorsunuz. Aklınıza herhangi olumsuz, farklı duygular gelirse, düşünceler gelirse onları sanki suyun üzerinde yüzen yapraklar misali akıp gitmesine izin verin. Bu rahatsızlık veren düşüncelerinize odaklanmayın. Onların zihninizden akıp geçmesine izin verin.
Tekrar derin bir nefes alın. Nefesinizi birkaç saniye de tutabilirsiniz ve yavaşça nefesinizi verin. Aldığınız her nefes sizi daha da rahatlattığını fark etmeye çalışın. Yeniden derin bir nefes alın. Nefesinizi yavaşça verin. Zihniniz sakinleşsin ve rahatlasın. Bedeninizdeki oluşan rahatlığı ve gevşekliği fark edin. Yeniden derin bir nefes alıyorsunuz. Alabildiğiniz kadar çok fazla nefes. Yavaşça veriyorsun. Ve nefesini verirken ne kadar çok rahatladığını ve gevşediğini fark edebilirsin. Tekrar yeniden derin bir nefes. Sadece anın tadını çıkartın. Bedeninizi fark edin, onu hissedin. Yavaşça veriyorsunuz. İçinizde oluşan rahatlık duygusuna doğru tekrar nefes alın. Bu duyguyu tanımlamaya çalışın. Nasıl bir cisme benziyor? Ne kadar bir yer kaplıyor? Bedeninizin tam olarak neresinde? Bu cismi hissetmeye çalışın ve tekrar bu cismin içine doğru nefes alın. Bulunduğu yeri genişletmeye çalışın. Hacmini arttırın. Nefesinizi yavaşça verin. Tekrar bu cisme odaklanıyorsunuz ve derin bir nefes alın. Bırakın zihniniz sakinleşsin ve rahatlasın. Bedeniniz sakinleşsin ve rahatlasın. Çevrenizde duyduğunuz rahatsız edici sesler sizi daha da çok sakinleştirsin ve rahatlatsın. Aklınıza olumsuz düşünceler gelirse onları tamamen suyun üzerinde yüzüp giden yapraklar gibi düşünmeye devam edin. Bırakın akıp gitsinler, sizde takılı kalmasınlar. Yeniden tekrar derin bir nefes. Sadece bu nefesin sizi ne kadar çok rahatlattığını ve sakinleştirdiğini hayal edin.
Sadece nefes alışverişi yapmanın bile bedeninizde ne kadar büyük bir olumlu etkisi olduğunu hissedin ve fark edin. Şimdi ve buradaya kendinizi getirin. Bedeninizi fark edin. Kollarınızdaki rahatlığı fark edin. Göğsünüzdeki rahatlığı fark edin. Zihninizdeki rahatlamayı fark edin. Ve içinizdeki bu rahatlığa doğru tekrar derin bir nefes alın. Ve nefesinizi yavaşça verin. Sakinleşin ve rahatlayın. Şimdi eğer gözleriniz kapalıysa gözlerinizi yavaşça açmanızı istiyorum. Çevrenizde olan şeyleri sanki ilk defa görüyormuşçasına incelemeye başlayın. Onları farklı bir gözle değerlendirin. İlk kez görüyormuşçasına heyecan içerisinde neye benzediklerini inceleyin. Zihninizi şimdiye ve buradaya getirin. Bu rahatlığın devam etmesini istiyorsanız bu uygulamaya sürekli aklınıza geldikçe yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Umarım faydalanırsınız ve işinize yarar. Beni dinlediğiniz ve uygulamayı yaptığınız için teşekkür ediyorum. Eğer uygulamayı yaptıysanız ve uygulamamızı beğendiyseniz videomuzun beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.